Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Ee, Urfa Akçakale için hazırlığımız sürüyor. elli bir aile, e, halı, yatak, e, bir tane, e, iki tane, iki tane tekerlekli sandalye, üç tane tekerlekli sandalye, bir tanesi burada. E, gel abi. E, iki tane akülü araba, bir tane hastane yatağı, otuz beş tane halı, on beş yirmi tane yatak, dediğim gibi elli bir tane e, gıda kolisi, halılar, e, kıyafet ne, üzerimize ne düşerse arabanın tonajını aşmamak şartıyla İnşallah hazırlık yapıyoruz. Yarın e, saat yedi sekiz gibi Akçakale'de olacak şekilde çıkacağız. Allah için uğraşıyoruz. Rabbim sizlerden razı olsun. E, Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.